Ne oldu mesela En-Nesyri'ye gene? Ne oldu? En-Nesyri neden yedekti mesela bu maçta?
Hep rotasyon yapıldı bildiğim kadarıyla.
İşte bu çok rotasyon iyi bir şey mi sence?
Değil ama dediğinden başka bir çıkarım yaptım. Acaba Talisca mı reaksiyon hamle oyuncusu olmalı?
Ya çok kararsızım orada. O da soru işareti oluşturuyor. Yani beklentileri tam anlamıyla karşılayamadı şu an Talisca.
Ama fiziksel olarak çok belli yani henüz olmadı hazır.
Belli. Dzeko da aynı durumda ama. Ben Dzeko'nunkini daha doğal karşılıyorum bu arada, onu söyleyeyim.
Zaten ben de.
Çünkü yaş itibariyle iki yıldan beri oynadığı maç sayısına bakıldığında abi adam çok yoruldu.
Çok belli oluyor artık.
Çok yoruldu ve Tadic de çok yoruldu yani. Bunlar çok doğal şeyler.
Üçünün zaten bir arada olması pek mümkün değil.
Avrupa'da da muhtemelen hani bu şekilde otuz yaş üstünde üç tane forvet oyuncusuyla oynayan takım zannetmiyorum. Kolay kolay yoktur.
Bir de bu dediğini şöyle şekillendirelim. üç tane otuz artı oyuncu olmasının dışında, hatta otuz beş artı değil mi?
Ya Talisca'yı dahil ettiğim zaman söylüyorum biraz sadece.
Hayır, ha, tamam. iki tane otuz beş artı bir de Talisca, sadece o da değil.
Evet.
Bir de sen hücumunun merkezi olarak onları koyduğun öyle bir şey yok zaten. Tamam, bunu Avrupa'da yapamayabilirsin ama ligde bir şekilde belki kompanse edebilirsin ama edemediğin zamanlar da oluyor işte artık. Özellikle Avrupa'ya gitmenin, ligden düşme tarafının iyice alevlendiği, baskının iyice arttığı dönemde bu daha da zor hale gelebilir. Belki ligin başında olsa daha rahat bunu yönetebilirdin.